bir Haziran iki bin yirmi beş turumuzun yirmi sekizinci günü. Sırbistan'dan günaydın, günaydın. Bağıramıyorum çünkü saat sekiz buçuk. Sırbistan'daki iki günlük tatilimizi, tatilin içerisindeki tatilimizi bitirdik. Birazdan yola çıkacağız. Kahvaltı yapıyoruz. Güzel bir gün bizi bekliyor. Takipte kalın. Belgrad'da saat dokuz buçuk. Kahvaltımızı yaptık. Motorumuzu yükledik. Yola çıkıyoruz. Böyle küçük bir benzin istasyonundayız. Burada da benzini anladığım kadarıyla kendimiz alıyoruz. Her zaman siz siz olun. Hep söylüyorum videolarımda, şehirden çıkmadan önce yola mutlaka deponuzu fullleyin. Kartı alalım. Denedik. Buradan ödenmiyormuş. İçerideki büfeden ödememizi yaptık. bin yedi yüz on dört dinar dokuz nokta yetmiş dört litre benzin aldık, çıkıyoruz. Belgrad'dan çıktık. Bir kırk beş kilometre yaptık. Daha giderdik ama önümüze hep motorlu serseri grubu geldi. Hem onlardan kopalım dedik. Hem de biraz kalın giyinmişim ben. İç montumu çıkarttım şimdi. Böyle bir yerdeyiz. Devam ediyoruz. Kalın sağlıcakla. Takipte kalın. Sofya'ya ineceğiz. Belki geçeceğiz Sofya'yı. Filipe'ye doğru devam edeceğiz. Hiç belli değil bugün. Hep beraber göreceğiz ne olacağını.
Motosiklet rüzgarında kalp gönder. İstanbul'dan çıktık, yol bize rehber. Kavala Ohri, aşk peşimizde. Senle yazarız bu hikayeyi birlikte. Motosiklet rüzgarında kalp gönder. İstanbul'dan çıktık, yol bize rehber. Kavala Ohri, aşk peşimizde.
İlk yüz elli kilometreyi attık. Şimdi burada bir mola vereceğiz. Güzel geldik. Yol da güzeldi. Hava da güzel. Yol boş. Sırbistan otoyolları çok güzel. Saat on bir buçuk. Benzinimizi alacağız. Biraz dinleneceğiz. Yola devam ediyoruz.
İtinayla, itinayla temizlenir.
Yolcunun hali. Şöyle biraz pisliğini alsak yeter.
Bay bay. <laughs>
Memleket nere? Yozgat. İyi maşallah. Oraya da gideceğiz. Hadi hayırlısı. İyi tatiller, iyi bayramlar şimdiden kardeşim.
Yollar bizimle, özgür ve cesur. Selanik'ten Manastır'a bir adım daha. Tarih fısıldar Osmanlı izleri. Gökyüzü bizimle, yolumuz açık artık. Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova. İçimizde macera, kalbimizde sevda. Bu rota bizim yıldızlar altında. Motor sesleri eşlik eder rüzgara. Dünya bizimle, dağlar ve ova.
Double down. Motor bicycle.
İçimizde macera, kalbimizde sevda.
Voila. Ciao ciao.
Bu rota bizim yıldızlar altında.
Burada beş kilometre yolumuz kaldı. Bugün tam bir sürüş havası. Hava mükemmel, rüzgar yok. Yol çok güzel. Sırbistan'ın otobanını beğendim. on üzerinden on veriyorum. üç yüz kilometre geldik. En ufak bir sıkıntı yaşamadık. Yalnız Niş'ten sonra aklınızda olsun, benzinlik yok arkadaşlar. Bulgaristan sınırına kadar Niş'e gelmeden önce Belgrad, Niş arasında inanılmaz derecede her yirmi kilometrede bir, yirmi beş kilometrede bir benzinlik var. yüz on yüz yirmi kilometre mesafede aklınızda olsun, Niş Bulgaristan sınırı arasında benzinlik yok. Devam ediyoruz. altı yüz elli üç dinar dokuz nokta otuz litre.
Motorumuzun temizliği peki. Çok sinek var burada yolda.
Değil mi? Ha?
Hı.
Bulgar sınırındayız. Şimdi burada vignet alacağız. Otoyol için. Devam edeceğiz. Sınırdan girince ilk duty free yazan yerde motosikletlere vinget yok arkadaşlar. Az ileride dedi. Bilginiz olsun. Bulgar tarafından geçince herhalde. Al pasaport diyor.
Bulgar'ı geçtik. Şu anda Bulgaristan'dayız. Kolay geçtik. Bulgaristan tarafında hiç sıra yoktu. Sırp tarafında da yedi sekiz araç vardı. Öne geçmek istemedik ondan dolayı. Evimize son bir durak. Dönüş yolundayız.
Yollar bizimle.
Sofya'yı geçtik. Filipe'ye doğru devam ediyoruz. Her geçen dakika evimize, yuvamıza biraz daha yaklaştık. Bugün sürüş için gerçekten çok güzel bir gün. Hiç rüzgar yok. Bir de Sıla'mıza olan hasretten herhalde bugün hiç yorulmadık desek yeridir. Belki Filipe'yi de geçeceğiz. Şimdi böyle bir yerde mola verdik. Benzin istasyonu. Bu arada Bulgaristan'da arkadaşlar motosikletlere vinget almaya gerek yokmuş. Motosikletlere ücretsizmiş. Ee, biz de şaşırdık. Arabalar, otobüsler ve kamyonlara zorunlu ama motosikletlere değil. iki üç yerde sorduk. Yok dediler ya. Motosikletler free falan. Çıktık yola gidiyoruz.
Motosiklet rüzgarında kalp gönder. İstanbul'dan çıktık, yol bize rehber. Kavala Ohri, aşk peşimizde. Senle yazarız bu hikayeyi birlikte.
Şu anda beş yüz elli kilometreyi geride bıraktık. yirmi yedi günlük turun en büyük rekorunu yaptık bugün. Edirne'ye doğru yaklaştık. Sınıra kadar gitmeyi planlıyoruz. yüz seksen kilometre civarında bir yolumuz var. Burada biraz dinleneceğiz, sonra devam edeceğiz. on dokuz leva tuttu. altı Mayıs'ta başladığımız Büyük Balkanlar ve Avrupa turunun yirmi yedinci günündeyiz. Bulgaristan'dayız. Sıla yolundayız. Bulgaristan'da otoyollar motosikletlere ücretsiz olduğunu söylemiştim. Ee, Bulgaristan'da çok fazla park yeri yok. Benzin istasyonları güzel. Tuvaletler ücretsiz benzin istasyonlarında. Burası Euro bölgesinde değil, leva geçiyor. Bir leva da on yedi lira civarında şu anda. Gayet hesaplı geldi bize. Yukarılara çıktıkça hayat seviyesi, standartları arttıkça yaşam da pahalandı. Aşağılara doğru indikçe daha ucuzladı.
Yorulduk. beş yüz kilometrenin üzerinde bir rota yaptık bugün. Daha yüz altmış kilometremiz var. Burada iyice bir dinleneceğiz. Ondan sonra hareket edeceğiz. Tabii çok da güneşi batırmak istemiyoruz. Karanlıkta sürmek tehlikeli ve bir o kadar da zor. Hadi bakalım devam edelim. Bizi neler bekliyor görelim.
Motosiklet rüzgarında kalp gönder. İstanbul'dan çıktık, yol bize rehber. Kavala Ohri, aşk peşimizde. Senle yazarız bu hikayeyi birlikte. Motosiklet rüzgarında kalp gönder. İstanbul'dan çıktık, yol bize rehber. Kavala Ohri, aşk peşimizde. Sen
Çıktığımızdan beri altı yüz yirmi kilometre yol yapmışız. Son seksen beş kilometre. Üşüdük, yirmi üç dereceye düştü hava. Üzerlerimizi giydik, devam ediyoruz. Şimdi Bulgaristan Türkiye hudut kapısına geldik. Ama gece konaklamak istediğimiz otel yolun karşı tarafında, Bulgaristan tarafında kaldı. Şimdi çıkacağız, <laughs> tekrar gireceğiz yarın eve. Devam ediyoruz bakalım. Daha bizi ne maceralar bekliyor. Ucuza kalacağız diye, akşam yemeğiyle sabah kahvaltısı var diye Türkiye'ye girdik, geri çıktık. iki yüz kilometre fazla yol yaptık bugün. yedi yüz beş kilometre yol yapmışız arkadaşlar. Sabah saat dokuzu beş geçe, herhalde dokuz dokuz buçuk sularında Belgrad'dan çıktık. Saat şu anda akşam dokuz buçuk. on iki saattir motor üzerindeyiz. Çok yorulduk. Gidelim bir şeyler yiyelim. Ondan sonra biraz oteli gezelim. Sonra da yatmaya. Sabah görüşürüz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Kalın sağlıcakla. Otel görüntüleri de gelecek arkadan. Görüşürüz. Motorumuzun hali.
Evimizden uzakta son gece,
Finale yaklaşırken
son tatil gecemiz. Yarın kısmetse evimizde, barkımızda çocuklarımızla birlikteyiz.
Allah kısmet ederse galiba altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş.
Evet, odamıza giriyoruz. Şöyle bir girelim. Böyle çok güzel, tertemiz bir oda.
Kocaman.
Kocaman. Bir de banyomuz var. Hmm, banyo da çok güzelmiş. Bu kadar.